Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size G T A'da e, Error Gri, e, arkadaşlar tam adını hatırlamıyorum. E, arkadaşlar onun çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar onun nedeni büyük ihtimalle bir modu yüklemişsinizdir. Genellikle yanlış yüklenen modlardan oluyor. <clears throat> Ve arkadaşlar <clears throat> mesela arkadaşlar bana, bana ilk olduğu zaman e, ben, ben şey yapmıştım yani G T A'yı falan silecektim az kalsın. Arkadaşlar orada çözümünü ondan mı? Arkadaşlar bakın zaten bunu yüklemek için Open e, altı diye bir programa ihtiyacımız var. <clears throat> Zaten o yüklüdür büyük ihtimalle. Yüklü değilse yükleyin arkadaşlar. Şimdi o programı açıyoruz. Grand Theft e, G T A beşte e, Windows'a tıklıyoruz. Açılsın programımız. Yani arkadaşlar ben şu an sorun çözüldü. Ben o yüzden <clears throat> size nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Açılsın şimdi. Heh. Arkadaşlar <clears throat> şurayı kapayalım. Ee, arkadaşlar şurada Tools'a tıklıyorsunuz. Ee, A S I Manager diye bir şey var. Bir de buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bakın buradaki her şey e, indirmeniz lazım. Sizde şöyle olacak arkadaşlar. Bekleyin. Yani bu size sarı olacak böyle. Ben bir kere indirdiğim için olmadı. Belki şöyle yapınca gelir yine. Yok, ben de arkadaşlar bir kere indirdiğim için. Bunu arkadaşlar böyle indiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar bir sıkıntı kalmıyor yani ben de çözdüm sıkıntıyı. Ee, yani bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra da ondan sonra <clears throat> yani ben silmedim bunu ama bence silseniz de bir sıkıntı olmaz. <clears throat> Zaten arkadaşlar bir zararı yok yani. Bu video buraya kadar da bir dahaki videoda görüşürüz. Kanala abone, kanala abone olup like atmayı unutmayın.